Evet arkadaşlar, on üçüncü günün ilk videosuyla sizlerle tekrardan birlikteyim. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuza bakalım. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere demiş. Eksi iki ile x üç arasında, y'miz bir ile beş arasında olduğuna göre iki x eksi üç y ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda yapacağımız şey bunu iki ile genişletmek, alttakini de eksi üç ile genişletmek. Alttaki eksi üç ile genişlediğinde arkadaşlar eşitsizlikler yön değiştirecektir. Dolayısıyla bunları yön değiştireceğiz. Yön değiştirdikten sonra tersten yazacağız. Yani ne yapacağız bakalım. Önce e, basit olan kısmı yapıyorum. iki kere iki eksi dört, iki x, iki kere üç arkadaşlar altı yapar. Eksi üç ile çarpıyorum. bir kere üç eksi üç. Artık küçük eşit değil büyük eşit olacak arkadaşlar işaretimiz. Eksi üç y ve büyük eşit eksi üç kere beşten on beş olacak arkadaşlar. Şimdi bunu yazarken şunu tersten yazacağız. Yani şu şekilde olacak. Eksi on beş küçük eşit eksi üç y küçük eşit eksi üç arkadaşlar. Diğeri de aynen yazılıyor. iki x altı. Taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. O zaman buradan on beş on dört daha eksi on dokuz. Arkadaşlar burası küçük eşit, burası küçük. Bunlardan eşit olmayanını alıyoruz. Çünkü yukarıdaki eşitlik var ama aşağıdakinde yok. Dolayısıyla eşit olmayan diyeceğiz. iki x eksi üç y küçük eşit alacağız. Çünkü her ikisi de aynı. üç arkadaşlar. Eksi de on dokuzla üç arasında on dokuz değil de üç dahil arkadaşlar. Hemen bakalım. bir bölü x, bir bölü y ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri diyor. Şimdi arkadaşlar biz bu tarz soruları nasıl yapıyorduk hatırlıyor muyuz? Bunu ters çevireceğiz. Ama ters çevirirken ne yapıyorduk? Şunların yerlerini değiştiriyorduk. Yani iki ile bir bölü y'miz beş arasında. Yani mantıken de zaten bu şekilde olacaktı. Şimdi arkadaşlar geliyorum x'i ters çevirmeye. Şimdi x'i ters çevirdiğimizde bir bölü x arkadaşlar normalde büyük değil de küçük dörtten olacak bakın. Tamam. Sonra bunları alt alta yazıyorum.
Ve taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. En büyük tam sayı değeri beş, dört, dokuzdan küçük olacak. ikiye çok gerek yok şimdilik. O zaman sekiz yapar arkadaşlar diyoruz. iki x eksi y ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Ama arkadaşlar ne demiş? X ve y birer tam sayıdır. Yani x ve y'yi birer tam sayı olarak tahmin edeceğiz. Yani aralık bulmayacağız. Ne demek istiyorum? Şimdi iki x eksi y ifadesi için x'i en büyük, y ise en küçük. Yani negatif seçersek hatta daha iyi olur. X'in en büyük değeri beşten küçük olduğu için dörttür. iki çarpı dört yapar. Eksi y'yi ise arkadaşlar negatif bir değer seçelim ki pozitife dönsün. Dolayısıyla değer büyüsün. Onu da eksi dörtten bir büyük olan eksi üç seçiyorum. Parantez içinde yazdım. iki çarpı dört artı üç arkadaşlar. sekiz artı üçten cevabımız on bir olmalıydı. Bakın bu önemli. Bakın x ve y reel sayı ama z diyor tam sayı seçin diyor. Yani diyor ki iki x artı üç y'yi aralık olarak bulabilirsiniz. X ve y'yi buçuklu bile seçebilirsiniz. Çeyrekli seçebilirsiniz. Nasıl seçerseniz seçin. Ama kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar z'yi, z'yi tam sayı seçmeliyiz. O zaman öncelikle bunu iki ile bunu üç ile bir genişletelim. Eksi iki, iki x, altı, altı, yine altı arkadaşlar. Tabii silelim şurayı. Oo, silgi seçeneğini seçemedik, görüyor musunuz? Hemen rengimizi değiştirelim. Kaleme geçiyorum. Evet, iki kere üçümüz altı. üç y, dört kere üç on iki. Eşit de işareti varmış. Bunları taraf tarafa topluyorum ama artık bu eşitlik gidecek. dört ile iki x artı üç y on sekiz arasında. Şimdi en küçük dediği için burası en az beş olabilir arkadaşlar. Z'yi de tam sayı olarak en küçük eksi bir seçiyorum. Cevabımız dört olacak. Bakıyorum Denizli gördüğünüz gibi. Evet, o zaman son sorumuza bakalım. X ve Y yine gerçel sayı olarak alacağız. Eksi bir ile beş arasında, eksi iki ile dört arasında olduğuna göre x çarpı y ifadesinin aralığı aşağıdakilerden hangisi? Şimdi arkadaşlar çarpma işlemini de şu şekilde yapacağız. Sakın ola ki bunları çarp, bunları çarp bitti demiyoruz arkadaşlar. Herkesi birbiriyle çarpacağız. Bakın bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu. Biz buna papyon diyoruz. Papyon kuralı. Herkes çarpılsın bakalım. Eksi bir ile ikiyi çarptım. iki arkadaşlar.
Eksi bir ile dördü çarptım. Eksi dört arkadaşlar. beş ile eksi iki çarptım. Eksi on ve beş kere dört de yirmi yapıyor. Arkadaşlar buradaki en küçük ve en büyük değeri alıyorsunuz. İşte eksi on ile x'imiz yirmi arasında, buna küçük eşit dedim. Sebebi ise arkadaşlar bakın şurada eşitlik olduğu için. Bunlarda da yok. Dolayısıyla doğru cevap Edirne olacaktı diyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar bölerken de herkesi birbirine böleceksiniz. Yani bakın on sekizi ikiye böleceksiniz. dokuz. on sekizi üçe böleceksiniz. altı. altıyı ikiye böleceksiniz. üç. Ve altıyı üçe böleceksiniz. iki. En küçük iki. En büyük de dokuz oluyor. Yine x, y bölü x'imiz. Bakın y'yi x'e böldüm. Bu önemli. iki ile dokuz arasında hemen ister sayın dokuzdan iki gitti. yedi, bir çıkarıyorsunuz. altı değer. İsterseniz tek tek sayabilirsiniz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz diyoruz. Ve ilk partı burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki partta görüşmek üzere.